Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Susurluk'tan gelen kötü koku ve çevre kirliliği şikayetlerinin üzerine Yeni Mahalle'de Hatap ve Handere ıslah çalışmalarını Çevre Koruma Kontrol Dairesi Başkanlığı ekipleri tarafından bugün itibariyle tamamladı.
Çalışmalardan dolayı çok teşekkür ederiz efendim.
Derede çalışırken gördüm, harfiyat taşırken gördüm. Çok da güzel oldu, temizlik oldu. Kimin emeği geçtiyse Allah razı olsun diyeyim. Başka bir şey demeye gerek kalmıyor.
Yarın öbür gün yağış, sel riskinin de önüne geçeceğini düşünüyorum.
Ağaçlar kışın şartlara dayanamayıp yıkılıyordu falan, dere yatağı doluyordu. Taşıyordu şu ilerleri falan buralara, şimdi hep ev yapıldı yani. Hatta top sahasına bile su girdiğini bilirim yani buraları.
Şimdi teknik bilgi paylaşımı için Çevre Koruma Kontrol Dairesi Şube Müdürümüz Sayın Gülnaz Hanım bizlerle birlikte. Ne söyleyeceksiniz, nasıl oldu çalışmalar?
İlimiz Susurluk ilçesinde Hatap ve Han derelerinde dere yatağında bulunan ot, ağaç ve alüvyon kalıntılarının dere yatağında taşkına sebebiyet vermemesi amacıyla temizlik çalışması başlatılmıştır. Mevsimsel yağışlarda, sağanak yağışlarda sel riskini engellemek, çevre kirliliğini önlemek amacıyla Çevre Koruma Kontrol Dairesi Başkanlığı'nca yaklaşık 30 gün süren bir çalışma gerçekleştirilmiştir. Bu çalışmanın sonunda Hatap Deresi ve Han Deresi'nde toplam 3,5 kilometrelik bir alan temizlenmiştir. 2019 yılından itibaren düzensiz depolama sahalarının rehabilitasyonu, ıslah çalışmaları, ekolojik restorasyon çalışmaları ve dere temizliği çalışmalarına devam edilmektedir. Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın vizyonu tüm ilçelerde yansıtmak amacıyla çalışmalarımız devam etmektedir.
Kepçeler geldi, iki tane kamyon geldi. Şu dere yatağını bir temizlemesi yani halkın bir sevgisini kazanmış sanıyorum yani benim gibi. Ben 70 yaşındayım ama bu vaziyeti olunca çok güzel oldu yani.